Ben Nesrin Hanım sizinle şöyle bir başlangıç yapalım istiyorum bu meseleye. Çünkü bu meselenin üzerinden çok fazla şey de okuyabiliyoruz sanki bilinçaltlarındaki. Yani böyle bir slogan niye kriz oldu? Esas sorum aslında bu. Ama madem böyle bir kriz çıktı da niye ta birinci olan teğmenlerin ihraç talebi istenmesine kadar gidecek bir vaziyete kadar geldi? Ne diyorsunuz bu krizin ana planına baktığımızda?
Ya aslında bu günlere gelineceği de başından o ilk gün verilen tepkilerden de belliydi. Yani bir kere şey konusunda teğmenler ve askeri okullar konusunda iktidarın çok ciddi bir şeyi var. Yani bir tedirginliği var. Yani askere baktığında sürekli olarak askeri kendisine karşı bir şey olarak görüyor. Yani bir tehdit olarak görüyor. Yani karşısında düzenli, iyi eğitilmiş bir kitlenin varlığı bu iktidar açısından hep bir tehdit şeyi faktörü. O nedenle bu konuda öyle çok da sessiz kalacağını açıkçası ben beklemedim. Yani biraz zamana yayacaklar, işte biraz unutturmaya şey olacak. Toplum bunu diğer sorunlar arasında unutacak ve o zaman işte bu soruşturma ve bunların ihraçları gündeme gelecek. Şimdi burada yaptıkları şey çok önemli. Yani bugün işte sosyal medyada eşiğin de altını özellikle çizerek vurguladığı gibi bugüne kadar ne yaptılar? Yani Türkiye'yi bir hukuk devleti olmaktan çıkardılar, değil mi? Yani bir anayasamız var ama bir anayasal devlet değiliz. Anayasalı bir devletiz rahmetli Ergun Özbudun'un deyişiyle. Ve bu anayasa sadece muhalefeti bağlıyor, iktidarı bağlamıyor. Yani iktidar istediği gibi bu anayasayı yorumlama, istediği yerde uyma, istediği şekilde de uymama konusunda kendini son derece rahat hissediyor. Yani herhangi bir baskıda hissetmiyor. Tamam, yani hukuk devleti gitti, önündeki en önemli engel kalktı. Bu kadar mı? Hayır değil. İkinci önemli engel aslında cumhuriyet. Çünkü cumhuriyet dediğimiz şey aslında bir yönetim biçimi. Şimdi siz işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi deyip sultanik bir rejim kurduğunuz zaman işte egemenlik kayıtsız şartsız milletindir deyip bu egemenliği yasama organına devreden Bir cumhuriyet rejimiyle beraber gidemezsiniz. O nedenle cumhuriyetin bütün temel şeyini, taşlarını onun altından çekmesi lazım. En önemli şeylerinden biri ne? Laiklik, değil mi? Şimdi bütün bunlar tesadüf değil. Yani bu tartışmaların işte Milli Eğitim Bakanı'nın adı, bakın önünde milli sıfatı olan iki bakanlık vardır. Bunlardan biri Milli Eğitim, diğeri Milli Savunma. Ve biz bu ikisinde sorun yaşıyoruz. Dikkat edin. Bu ikisi sürekli olarak Türkiye'nin laikliğini ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerlerini, yani şeyi hedefe alan uygulamalarla karşımıza geliyorlar. Milli Eğitim Bakanı'nın da aynı günlerde sahne alıp işte efendim işte geçmişte camileri işte bilmem şu ahır yaptılar, bilmem ne yaptılar, onların anladığı laiklik buydu. Evet, bazı yanlış uygulamalar, çok yanlış uygulamalar hatta olmadı mı bu ülkede? Oldu. Doğru. Yani bütün o yanlış uygulamalar laikliğin şey olduğuna, yani ortadan kaldırılması gerektiği sonucuna götürmez bizi. Çünkü laiklik bugün tüm inananların, aslında en fazla da inananların meselesi olmak zorunda. Eğer kendi inançlarını istedikleri gibi yaşamak istiyorlarsa laikliğe ihtiyaçları var. Yani aksi halde devlet belli bir inancı, belli bir inancın belli bir şekilde uygulama biçimini dayatabilir size. Laiklik tam da bu olmasın diye var. Şimdi laikliği hedef alan açıklamaları, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nda işte tarikatlara yer açması, onunla beraber çocuk işçiliğine yer açan işte o SEDES'lerin başlaması, şeyin işte MESEM'lerin başlaması. Yani bütün bunları düşündüğünüz zaman Türkiye 21. yüzyıldan alınıyor ve hop 18. yüzyılın hatta başlarına falan taşınıyor yani. 18. yüzyılın başlarına taşınıyor. Bu kadar geriye götürülüyor. Çünkü Türkiye bu kadar geriye götürülmeden, bu kurumlar yok edilmeden, insanların temel işte şeyini, yani birbirleriyle olan ilişkilerini belirleyen bu kurumlar yok edilmeden kendi iktidar alanlarını genişletme ve yani işte ömürleri yettiğince iktidarda bütün güçleri ellerinde tutarak iktidarda kalma imkanları maalesef kalmayacak. O nedenle bunu yapıyorlar. Ama bir başka şeyi de var. Bakın bugün birkaç kişiyi daha şey yaptılar, dahil ettiler bu soruşturmaya. Çünkü orada şöyle bir tehlikeyi gördüler. Özellikle kadınlara karşı yapılmış bir, özellikle başarılı kadınlara karşı yapılmış bir eylem gibi görünmesi onları çok tedirgin etti. O nedenle yanına birkaç teğmeni daha eklediler ki yani bunun asıl sebebi şey değil, yani kadınları biz hedef almıyoruz.
Erkek. Evet.
Kadını sadece aile içinde görmüyoruz. Kamusal alana çıkmasında herhangi bir itirazımız yok. Bakın erkekleri de şey yapıyoruz. Bizim asıl meselemiz disiplinsizlik dediler. Şimdi soruşturma şeyinde galiba bu Mustafa Kemal'in askerleriyiz bölümü yer almamış. O nedenle hani biz hep diyoruz ya, yani kimin askeri olacaktı Mustafa Kemal'in değil de, yani tarikatların mı askeri olacaktı? Bu itirazları da kaldırmak için o da soruşturmaya dahil edilmemiş. Bütünüyle disiplinsizlik suçundan şey yapıyor, açılıyor. O nedenle işte yani bütün itirazları toplum çok ciddi bir şekilde ortaya koymak zorunda. Yani bugüne kadar bu disiplinsizliğe sebep olanlar, bugün hele Mustafa Varank'ın attığı bir şey var, tweet var, yani korkunç bir tweet. Yani sanki bu şeyler, bu genç teğmenlerle işte bu bir gelenek olan o kılıç çatmayı bir kalkışma olarak niteliyor. Kendilerinin tarikatlar yoluyla, işte Gülen cemaati yoluyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne doldurdukları o tarikatlardan beslenen subayların kalkıştığı bir darbe kalkışmasıyla eş tutuyor bunu. Ya bunu siz yaptınız. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ne o adamları dolduran sizsiniz. O adamların önünü açmak için soruları çalan, o adamların önünü açmak için işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin atama usullerini değiştiren, gemilerini erken emekliye sevk eden, bütün bunları yapan sizsiniz. O insanlar birdenbire albaylıktan tüm generalliğe şeye nasıl yükseldi? Sizin önlerini açmanız sayesinde yükseldi. Bunu gözümüzün içine baka baka yaptılar. Öyle değil mi? Yani hatta o dönemde Genelkurmay Başkanı'nı bile terörist olmakla suçlayıp tutukladılar. Genelkurmay Başkanı yani. Şimdi bütün bunları yapanlar kendileri değilmiş gibi şimdi oradan teğmenlerle onları eş tutarak buradan bir darbe kalkışması ima ediyorlar. Maalesef bu tip iktidarlar böyle. Yani siz ne kadar kendinizi, yani gerçekler budur deseniz de toplumu bu gerçekler konusunda uyarmaya ve gerçekleri topluma anlatmaya çaba sarf etseniz de tüm iletişim araçları ellerinde olduğu için aynı zamanda işte kolluk da ellerinde, bütün imkanlar ellerinde. O nedenle kendilerinin söylediği gerçekmiş gibi algılanan ve bu algıları yöneten, bu algılarla toplumu dizayn eden bir iktidar. Yani sonunda işte toplumda şöyle bir hale geldi. Geçen gün Bekir Ağırdır'ı dinledim. Yani Bekir şöyle diyor, yani bütün yaptığımız diyor ölçümlerde mesela Öcalan'la ilgili Devlet Bahçeli'nin işte Öcalan gelsin mecliste konuşsun konusunda toplumda müthiş bir ilgisizlik var diyor. Şimdi her olayda bunu görüyoruz. Yani toplumda müthiş bir ilgisizlik var. Toplum çok kaygılı ama orada yani bu olaylar, söylenenler karşısında falan da yani yapacak bir şeyim yok havasında müthiş bir şey bırakmış peşini ve ilgisiz.
Evet, ilgisiz.
Bu tabii çok tehlikeli bir şey.
Evet.
Yani muhalefetin tam da buraya el atması gerekiyor.
Şimdi
Muhalefet toplumun umutsuzluğa gark olmasına izin vermemeli. Bunun için de muhalefet çıkıp bu iktidara sen öyle yapmıştın, sen böyle yapmıştın diye, yani bir hukuki mücadelenin içinde değil, tam anlamıyla bir siyasi mücadele ortaya koymalı.